Calibre diye bir program tanıtıyorum. Bu program nedir? Şimdi bak, bu program önce şuradan bir çıkayım. Şimdi bu Calibre bak burada yazıyor. Parasız indirebiliyorsun bunu Google'dan, tamam mı? Arıyorsun. Ondan sonra gidiyorsun Gutenberg'e, onu daha önce tanıtmıştım. Buradan bir kitap seçiyorsun kendine. Diyelim bunu seçiyorsunuz siz de, tamam mı? Harry's Ladder to Learning. Hangisini indireceksin? Kindle denen olayı indireceksin. Kindle formatını. Kindle formatını indirdikten sonra bak, ben önce indirdiğim için bir daha indirmeyeceğim. Mobi yazıyor burada, tamam mı? Mobi yazan formatı indireceksin. Bu formatı indirdikten sonra şey tanıyor. Bu Calibre'yi çalıştırdığın zaman onu tanıyacak Calibre. Bak burada. Şöyle dizilecek şey, e, yaptıklarım ve şunu biz yaptığımız için bunu çalıştırıyoruz. Hadi ulan, rezil ettin beni insanlara. Hı, yavaş yavaş geliyor. Sonraki bölüm geliyor diyor. Şimdi bak, daha sonra da bunu e, hiç bilmeyenler için hani bu kitaptan bazı şeyler göstereceğim. Şimdi bak, resimli kitap yap. Birinci bölüm. Şimdi bunu mesela telaffuzunu dinlemek istiyorsun. Sağ tıklıyorsun. Read aloud diyorsun. Yüksek sesle oku.
Part I.
Part I bir yani.
Harry's Hornbook.
Book.
Boy.
Boy.
Cat.
Cat.
Dog.
Durduralım.
Jug.
Durdurduk. Sesli falan fişmekan. Metinleri de seslendiriyor mu? Hemen ona bakalım. Metinleri de seslendiren çok çok iyi bir program. Mesela diyelim yine buradan sağ tıkladık. Yine read out.
Look at the cattle in the farmyard.
Hmm.
Harry's Ladder to Learning.
Devam ediyor. Devam ediyor. Yavaşlatalım.
Part three.
Kaplumbağalık.
three.
Hmm.
Harry's Nursery Songs.
Ninnileri. Harry'nin.
Nursery Songs. Rock-a-bye, baby. Thy cradle is green. Father's a nut, mother's a queen, and Betty's a, a lady, and wears a gold ring.
Hızlandıralım. Daha da hızlandırabiliyor galiba.
And Harry's a drummer, and drums for the king. Hush-a-bye.
Durdurduk şimdi. Yani böyle okutabiliyorsun ve telaffuzunu duyabiliyorsun. Buradan da herhalde hızlandırıyorsun. Speech of, speed of speech. Konuşma hızı diyor. Biraz hızlandıralım mesela. Ne oluyor bakalım. Hmm, bayağı hızlanıyormuş, evet.
When the wind blows, the cradle will rock.
Bunu yavaşlatalım tekrar okuma hızını.
When the
Hatta şöyle getirebiliriz yani. Tam ortada bir yerde iyi olabilir. Bir daha deneyelim.
breaks, the cradle will fall.
Hmm.
Down will come baby, cradle and all.
Kendisi okuyor yani böyle.
Ah, oh, my baby, when I was a lady.
Lady.
Oh, then my poor babe didn't cry, but my baby is weeping.
Çok güzel bir şey bana göre.
For
Onu da öğrenmiş olduk kısaca, tamam mı?
Nursery Songs. Rock-a-bye, baby.
Bunu kapattık. Tamam, aşağı doğru inelim şimdi. Bu tür ilk öğrenirken böyle resimli kitaplar tercih etmemizin nedeni ne? Resimden de tahmin edebilmemiz. Baya baya İngilizce aslında yani. Hani biraz İngilizce bilmek gerekiyor. Burada tabii önemli olan şey bu okuma olayımız mesela. Başka bir metin açayım. Mesela, mesela yine buradan sağ tıkladım. Yine Oku dedim.
But now our difficulty was, what we should do with the ship, and with the Spaniards, and this was so real a difficulty that I began to wish he had not taken her, lest
Should do with ship and with Spaniard. Biraz tabi şey okuyor. Ha, ne derler ona? Mekanik okuyor ama hiç yoktan iyidir. Mesela diyelim şunu şunu merak ettin.
concur.
İmleci getirdiğin yerden okuyor.
Knowing, knowing Indians or Chileans went farther.
Çok iyi bence yani. Çok çok iyi bir özellik yani. Ya da işte King.
Trafficking with the Spaniards, I set some of my men to work to converse among the native Chileans.
Yavaş oku kardeş. Evet. Bu kadar da bu yani. Bu bu kadar da tercihler. Hmm, selection behavior. Klavye kısa yolları, fontlar. Ha bak, font da seçebiliyorsun mesela. Buradan istediğim font, fontu. Agency seçelim. Tamam diyelim. Nasıl bir şey yaptı acaba? Bak ha, abuk sabuk bir şey yapmış. C T R L Z özelliği var mı? Yok. Geriye alamadık. Bunlar tabletten falan da okunuyor zaten bildiğiniz gibi yani. Bu da böyle bir program idi. Şuradaki daha çok özellikleri bilmiyorum hani açıkçası. Onlara fazla ilgilenmedim ben. Siz çok merak ederseniz bakabilirsiniz yani. Düzenli herhalde buradan şeyleri falan da düzenleyebiliyorsun. Burada yaptığın e, ne derler ona, metinleri falan, fişmekanları. Evet, durum bundan ibarettir.